Evet, annem çok üzülürdü ben sokakta müzik yaparken. Özellikle kış günleri annemin çok ağladığını bilirim. Gece gelirdim ben size böyle 12-1 gibi gelirdim. Yani bazen acıkırdım böyle. Gece otururdu benimle beraber biraz sohbet ederdi. Hani artık yapma, git, başka bir iş yap. Bu olmayacak. Sokakta bak üşüyorsun. Çünkü ben zatürre olduğumu da bilirdim. Ellerimin morardığını da bilirdim. Burnum kızardığı zaman annem anlardı mesela. O gün gerçekten üşümüşüz biz. Tabii ki onlar güzel bir şeyler olsun dileğindeydi. Ve ben çok çaba verdim. Çabamın sonuçlarını alamadığımı düşünüyorlardı. Ama ben onu yapmadım. Yalnız ben sokak sanatçısı değildim. Ben sokakta müzik yaptım. Sokak sanatçılığı çok çok prestijli ve gerçekten çok idealist bir düşünce. Sokak sanatçısı olmak, o uğurda ilerlemek çok bambaşka bir duygu. Ben o kategoriye kendimi koydum mu?